Merhaba gençler, her zaman genç kalanlar, bugün sizlerle Near Star Futbol'un ikinci bölümünü. Ses baya kötü kötüydü yani, baya kötüydü. Ee, yüksek değil. Ses efektler alçak kapat mı? Yüksek alçak. Alçak olsun ya. Yak diyor. Yak ne ya? Mesafe. Evet tamam. Şimdi daha ellemedim, sizlerle oynayacağım. Oyuna başlayalım. Ses daha fazla geliyor aga ya, anlayamıyorum. Attık buraya. Hadi lan, oh, oh be. Ses vardır ya, bir dakika ya. Korkuyorum bir anda aynı ses filan. Ses aynı mı yoksa benimle? Yok, çok korkuyorum. Tamam şimdi bir atalım ya. Buradan bir pua Allah. Gol, tamam, gol, güzel güzel. Çok güzel. Dakika yirmi beş otuz. Şuradan bir göndersek. Tak. Gol lan. Orta sahadan. Baya var zaten para. Ee, hadi ya hadi. Ethem şimdi attı pası buraya. Ortada, oradan atamazız zaten. Abi bunlar da var ya. Geçen bölümdeki gibi aynı oynuyorlar ya. İzlemişiz lan. Lan hadi. Lan oğlum ya. Kaybettik ya. Şöyle yap da hani böyle biraz daha ileri olsun. Şunları atmamız lazım ki berabere kalsın. Hadi ya. Attık, güzel berabere kaldı. Çok güzel ya. Hat-trick yok. Oha, hepsini de biz yapmışız lan. Yendik lan maçı, güzel güzel. Galibiyet diyor. Pas üç tane gol atmışız bak. Antrenör o kadar iyi. İkinci sıradayız.
İki.
Uy vallahi var ya. İstanbul Etemi oyuncusunu Adem'in karşısına göstererek bir oyun ardından birlikte görüştü. Öyle böyle bir oyuncunun elinden kaçırmamalı diye devam etti. Böylece kırk yılda bir gelir diyor. Uy. Yüksek yetenek düzeyini tutturman zorlaşacak. Ne zaman antrenman yapman gerektiğini sana hatırlayacak bir antrenör kırabilirsin. Ayrıca senin enerji seviyeni de iyileştirecektir. Ekip yok, bu değil ya. Çık kanka, çık çık. Bunu yapalım. Ee, böyle atsak topun şurasına. He tamam, güzel. İyi iyi iyi. Topun yine burasına dokunsak böyle atıyoruz. Enerjimi enerjimizi doldurarak beni, tamam mı?
Enerjimi
Mis gibi oynayak. Satın al. Şunu. Ha, tamam. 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 Yetenek de yaptık, dokuz oldu. Görüş desek tamam mı? Başardık. Şöyle at kanka ya. Ha tamam. Balıke. Balıke oğlum, Balıkesir o ya. Balıke ne yaptı? Şimdi başladık. Yüksek tutacağız tabii ki. Hı. Oğlum çok ya. Hı. Ne yapacağız? Ya aga çok hızlı ya. Atam. Atamadık ya. Balıki iyi top oynuyor diyor. Balıki attılar ya. Attılar oğlum. Şöyle. At ya. At ya. Soktuk. Balıki oynuyor. Gol kaçtı. Tamam. Bir şey olmaz. İyi iyi. Aha aldık. Pas diyorsunuz. Pas vereyim mi? Şu buna vereyim ya. Tam ortadaki uzaktaki. Böyle tak attık. Tamam, yendik ya. Yendik. Yeniyoruz bu maçı da. iki bir. Galibiyet aldık. Bir asist. üç tane pas yapmışız. altı nokta bir. Tamam. Kaçıncı sıradayız? İkinci sıradayız hala. Yok haftanın günü. Antrenör var. Bunları böyle eş bul diyor. Hangisi ise şu yani. Böyle diyelim bu kötü oldu. Şunu böyle yapsak olmadı. Tamam mı? Gittik. Başaramadık. Şu. Ah be gitti ya. Ya aga ya. Enerji doldur hacı, ne olacak?
Ha, bak bulduk. Bu yükseliyor böyle, baksana. Daha süresi girmek de bir şey olmaz. Tamam. Yetenek diyor. Tamam, bal yaptık. Bunu ilerleyince güzel oluyor. Ne yapalım? Teknik mi? Olsa bilgisayardan açacaktım kanalı. Oradan F C falan çekerdim ha. Tak. Olmadı ya. F C gibi. Böyle ilk başlangıçta yapıyor ya sana. Antrenmanı onun gibi yapalım. Bunu ne yaptık? Görüş diyor. Görüşü de yükselttek. Ya neden acı ya? İş desek. Antrenör hacı. Hacı. Oyunda olması, olması lazım. Olmaması lazım zaten. Gerçek hayatta olsun ne yapayım? Şöyle. Niye ben, ben yapıyorum, ben bu işi yapıyorum. Attık pam. Pa. Allah Ekber. Allah Ekber. Ah be. Bizim onun, onun için e, şey lazım. Neydi? Antrenman ismini unuttum ya. O hikayeyi girdi. Neydi ya? Kapatalım. Şuradan bir geçirsek. Ha. Galiba aldık yani, eğlenmedik de ya.
Ya ah be.
Böyle güzel konuştuk yani, anladın mı ya? Küfür çıkması ağzımdan da güzel oynadık desek. Olmadı. Birinci sıradayız. Maçın yıldızı sensin diyor. Bayağı haberimiz çıkıyor. Çok güzel. İstanbulspor antrenörü Bursa E P maçının ardından Muhtar Ethem için bu sözler kullandı. O formun üzerindeyken onu izlemek bize zevk. Vay adam be adam. Güç müydü? Gücü, güce basalım. Tamam mı? Buradan bir at. Şöyle. Yani görüş için de o şeyin de önemli olması lazım. <clears throat> Şimdi beş seviye desek yine oluyor. Rüzgar nerede? Rüzgar şuraya bakıyor. Tamam mı? Şurada. Biz böyle açacağız. Tamam mı? Şöyle açsak da şöyle at, atamadık ya. Atmamız lazım işte. Atamayınca olmaz. Olmadı. Kötü atıyoruz. Atmamamız lazım böyle. Atak ya. Atamadık. Ya yok acı ya.
Şöyle atsak bunu girer ya. Oh, girdi tamam, girdi şükür. Allah belanı ya. Anlamı vardı bunun. Peki enerji artışı yüzde bir diyor. Artı bir yetenek yüzde yüz diyor. He. Yüzde yüz yetenek artışı artı bir. Artı bir bilmem ne bilmem ne. Oh, bunun da bayağı şeymiş he. İşte. Ne yapacağım? Şimdi başladık. Görelim kanka şunu. Bak senin refleksin de önemli oyun oynarken. Tamam, buna verdim. Pas. Mis gibi plase attı adam ya. Var ya bak şimdik. Şöyle ayarlasam gider. Tamam mı? Nasıl gider? Şöyle gider. Allah'ım ya. Ha. Tamam, bu bayağı zor ya. Attık golü güzel ha. Dakika elli yedi. Şuradan bir direkt yapıştırsak tamam mı? Ah be. Burada pes de gelebilir bu e-futbol. Yapıştırdık. Uy çok iyi gitti ama bu sefer. Bak böyle yapacağım her zaman işte. Maçın yıldızı yine biziz. Biziz. Muhtar Etem oyuncusu G S, G B S B. Bu ne, Galatasaray mı yoksa? Bak bak ileride çok şey işler çıkarken çeviririz. Görünüşe, görünüşe bakılırsa genç oyuncuyu sezgileri kullanarak oyuncu, oyun, oyuna Krampon alsak mı?
Krampon gelmiş lan. Krampon alak mı lan?
Tamam al. Buraya. Ah direğin yanından kaçtı ya. Şöyle atsa. Şöyle gitse. Ah rüzgar var işte bir nokta yedi diyor. Olmuyor. Hacı bunu son hakkımız. Şöyle bir yaptık. Böyle. Böyle. Ha girdi şimdi. Şimdi. Bunu da yapalım. Çok gitti. Çok gitti. O gol mü lan? Oy. İyi. Bize zaten buluştu diyor. Şuradan bir füze çeksek tamam mı? Şöyle ayarladık tamam mı? Füze bir koysak şöyle. Bak oğlum. Attı golü tamam güzel.
Ya niye koşmuyorsun ya? Buraya şöyle bir atsak zaten girmiyor mu? Giriyor. Şöyle atsak. Aa. <laughs> Bu kontrol etti. Kaleci açık. Kaleci. Ya neden ya? Şöyle atacağım abi. Şunu da bir vuralım. Allah! Girdi girdi girdi. Ha! O bunun da bir başarısı varmış lan. Beraberlik ya. Bitirdim acılar. Ben bu kadar da bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone ve e, neydi onun ismi? Bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bye bye amigos.